Kalem severler, Marka Kalem'den merhaba. Bu videomuzda farklı tasarımları ile el yapımı ahşap kalemleriyle tanıdığımız E plus M markasının King Cuio tükenmez kalemini tanıtacağım. Kutumuzu açalım. Kalemimiz deri bir yüzeye sahip, halkalar halindeki deri bir yüzey kullanılmış. Krom aksamlar kullanılarak kalemimizde bir kontrast ortaya çıkartılmış. Kalemin uç bölümü ve tepe başlığında krom aksamlar kullanılmış. Tepe başlığında yine aynı zamanda tırtıklı kullanılarak kavramayı kolaylaştırıp pratik kullanımı şöyle destekliyor. Tepe başlığını çevirerek buradan bu şekilde tırtıklı yapmalarıyla kaymaları önlemeye çalışmışlar. Bu da pratik kullanımda kolaylık sağlıyor. Kalemin iç gövdesinde pirinç malzemeden oluşuyor aslında. Şu şekilde göstermeye çalışacağım. Kalemi kavrama uç bölümünden açıyoruz. Şuradan. Evet. Şu şekilde şu iç yediğini de çıkartıp şöyle halkalar halindeki deri parçalar şöyle içindeki pirinç gövde üzerine yerleştirilmiş. Tamamen bu şekilde devam ediyor. Evet, farklı bir tasarım, farklı bir yorum. Şöyle takıyoruz. Evet, aynı zamanda şöyle iç yedek olarak da yine bir Alman markası olan Schmidt markasının iç refillerini kullanıyorlar. Bu refilimizde B uç kullanılmış kalınlığında. Parker tipi refil diyebiliriz. Hani kolaylıkla bulunuyor. Birçok markada var. Genelde bu tip refile kalem dünyasında Parker tipi refil diye geçiyor. Oldukça yumuşak bir yazıma sahip B ucuyla. Şöyle gövdemizi de birleştirelim. Notlarınızı almada kaygan ve yumuşak bir yazım keyfi sunuyor. İmza atmada da oldukça kalın olduğu için ucu şu şekilde gayet keyifli.
bir model olmuş. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda yazının yolculuğunda bizlere eşlik edecek E Plus M markasının King Cuio deri tükenmez kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini marka kalem nokta com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.